Hani bazı arkadaşlar diyor ya, çok kaliteli görüntü çekmek istiyorum ama çekemiyorum. D-Log M çekmeniz lazım. Mini 4 Pro bildiğiniz üzere 4K görüntü çekebilen bir drone. Kamera ayarlarını nasıl yapmanız gerekiyor? Bunun hakkında kısa bilgiler vereceğim size. Öncelikle sağ üstteki 3 noktaya tıklıyoruz ve burada kamera ayarlarımız var. Bu ayarlar nedir, ne işe yarar? Kısaca bunlardan bahsedelim. İlk seçenekte gördüğünüz MP4 bizim görüntü formatımız. Altındaki renk kısmı ise en önemli kısımlardan birisi. Normal sizin her yerde kullanabildiğiniz, Instagram'da ya da YouTube'da kullanabildiğiniz görüntü demek. H264 ve H265 diye ikiye ayrılıyor bunlar. H264 eski kodekle kaydedilmiş görüntü demek. H265 ise yeni nesil bir kodek. H264 ile H265 arasında boyut farkı var arkadaşlar. H265 yeni bir kodek olduğu için görüntülerinizi daha çok sıkıştırıyor ama kalitesini kaybetmiyor. Burada en önemli şeylerden birisi normal mi, HLG mi, D-Log M mi kullanmanız gerektiği. Ben D-Log M kullanıyorum. Sonradan renklendiriyorum. Normale aldığınızda daha canlı bir görüntü alırken D-Log M'de burada daha soluk bir görüntü alıyorsunuz ve sonradan renklendiriyorsunuz. Sinematik görüntüler için bu önemli. Ben buradan renkli ekran desteğini tekrardan geri açıyorum. Kodlayıcı formatımızı H265 otomatik yapıyor zaten. Burada önemli şeylerden birisi histogram arkadaşlar. Histogram göstergesinden ne kadar ışık bilgimiz olduğunu görüyoruz. Eğer çok fazla ışık verirsem gördüğünüz gibi histogram sağ tarafa dayanıyor. Histogramın genelde ortada olması gerekiyor. Şu an doğru bir ışıkla görüntümüzü alıyoruz demek. Histogram okuması biraz zor olabilir. İsterseniz açın, isterseniz de üzerine tıklayıp kapatabilirsiniz. Vurgu düzeyi sizin netlediğiniz yeri gösteriyor. Netlediğiniz yeri daha kırmızı hatlarla görebiliyorsunuz. Burada aşırı pozlama uyarısı göstergesi var. Eğer bunu açarsanız aşırı pozlanmış alanları görebilirsiniz. Ona göre buradan ışığı daha da kısabilirsiniz. Şu an 1/240 tam bizim görüntü almamız gereken ayarmış arkadaşlar. Bu gridlerden istediğinizi kullanabilirsiniz ama ben genelde bu gridi kullanıyorum. Çünkü 3/2 kuralına göre görüntülerimi ayarlıyorum. Beyaz dengesini oto ya da kılavuz yapabilirsiniz. Kılavuz yaptığınız zaman kendiniz ayarlıyorsunuz. Sarı mı olacak, mavi mi olacak? Ona siz kendiniz karar veriyorsunuz. Böyle mavi de yapabilirsiniz. Sarı da. Tamamen kendinize kalmış. Stilde ise keskinlik ve gürültü azaltma var arkadaşlar. İsterseniz keskinliği buradan kendiniz verebilirsiniz. İsterseniz montaj programında post prodüksiyonda sonradan ayarlayabilirsiniz. En altta da hangi depolama aygıtını kullanacaksınız o yazıyor. Drone'un üzerine eğer hafıza kartı taktıysanız buradan onu seçebiliyorsunuz. Yoksa 2 GB'lık depolama alanında kullanabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış ama hafıza kartı kullanmanızı öneriyorum. Kamera ayarları kısaca böyle. HLG aslında normalden biraz daha kaliteli demek görüntü olarak. HDR gibi düşünebilirsiniz. Ona benzer yani. Normal kullanmanızı ben tavsiye etmiyorum. D-Log M sinematik görüntü çekebilmeniz için birebir. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, çok kaliteli görüntü çekmek istiyorum ama çekemiyorum. D-Log M çekmeniz lazım. Eğer D-Log çekerseniz kaliteli bir görüntü almış olursunuz. Sizlere bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar.